Eve girdiğimiz zaman şu üç uygulamayı yapın. Allah'ın izniyle evimiz bereketlenir ve zenginleşir. Günümüzde terk ettiğimiz uygulamalardan birisi de maalesef eve girdiğimiz zaman yapmamız gerekenlerdir. Kapıyı açtık, eve girdik, biri var veya biri yok. Biri varsa Allah'ın selamını, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Biri yoksa da yine Allah'ın selamını şu şekilde veriyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Yani diyoruz ki selam bizim ve salihlerin üzerine olsun. Ardından üç defa İhlas Suresini okuyoruz. Ve daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getiriyoruz. Bu üç güzel uygulamayı her gün yapmaya gayret gösterelim. Bunları her gün yaptığımız takdirde hanemiz bereketlenir, huzurumuz daim olur. Cenab-ı Allah hanemizi, huzurumuzu bereketli eylesin, kazancımızı, rızkımızı bol kılsın.